Merhaba arkadaşlar. YouTube izleme veya arama geçmişi işlemleri diye bir başlık attım. Burada anlatmak istediğim aslında YouTube izleme geçmişini durdurmak veya silmek, aynı zamanda YouTube arama geçmişini durdurmak veya silmek. Bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle bir tarayıcımıza geçelim. Bu işlemleri yapmak için tabii ki Gmail hesabınız olması gerekiyor. Gmail hesabınızdan giriş yaptıktan sonra, ben şu an giriş yapmış durumdayım. Giriş yaptıktan sonra sol tarafta şurada şu bölümler çıkacak. Burada history, yani tarihçe kısmına girerek bahsettiğimiz başlıklara ulaşabilirsiniz. Burada öncelikle watch history dediğimiz, yani izleme tarihçesi. Buradan hangi videoları izlediğinizi görebilirsiniz. Eğer bunların kaydedilmesini istemiyorsanız burada şu düğmeye tıklayarak pause diyerek bu işlemi durdurabilirsiniz. Yani bundan sonra izleyeceğiniz videolar burada kaydedilmez. Yok, bunları silmek istiyorsanız clear all diyerek tüm arama izleme geçmişini silebilirsiniz. Evet, şu an silmedi. Şuradan da aslında silebilirsiniz. Aynı zamanda arama geçmişini de buradan durdurabilirsiniz. Örneğin Bootstrap dersleri diye bir arama yapmışım. Şurada da görüyorsunuz. Bunu da istediğiniz gibi durdurabilirsiniz veya silebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi silme işlemi gerçekleşti. Az önce burada bir sorun oluştu ama sıkıntı değil. Aynı zamanda burada da arama geçmişini durdurabilirsiniz. Evet, bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derslerde görüşmek üzere.